Bugün size Metin 2'de herkesin bildiği, abi siz bilirsiniz, bir sürü dolandırıcı var. Özellikle de Anadolu'da. Şimdi bunları tek tek sayacağım. Bu arada OBS ile video çekmeyi denedim. Yok yani, kaldırmıyor. Hata veriyor, işte kasıyor masıyor. Yapamadık. Yine Bandicam'le devam. Yani biraz amatör ama yapacak bir şey yok. Birincisi abi her zaman bildiğiniz şurada mesela şurada yazar. Adam ayna kitabı satıyor işte 18 won, işte bilmem ne kitabı satıyor. Ayna kitabı satan 18 won dediği şey yani zaten ayna kitabı bir işe yaramayan bir kitap. Yani zaten özelliği yansıtma. Yansıtma da hiçbir işe yaramıyor zaten. Adam şu şekilde yapıyor. Mesela bir tane pazar açıyor. 18 won'a koyuyor aynı kitabın şey. Mesela 20 won'a koyuyor. İşte adam mesela şöyle anlatayım. <laughs> Anlatamıyorum ama 18 won'a yazıyor abi şurada PM olarak. Satılır matılır yazıyor ama adam başka bir pazarıyla mesela daha pahalı fiyata koyuyor. 20 won'a koyuyor bilmem ne. Hani piyasa altı yapanlar da, hani bunu anlamayanlar da ben bundan kar ederim bilmem ne diye mesela 14 won'a koyuyor adam. O 4 won ucuz, ben hemen alayım satarım falan diye düşünüyor. Ama aynı kitabı kesinlikle hiçbir para etmeyen, hiçbir işe yaramıyor. Yani siz de bunu görürsünüz zaten Lakedem diye biri yazıyor aşağıda. Hani kesinlikle inanmayın, yazık olur paranıza. Bazı adamlar görüyorum ayna kitabı almış. O kadar şey vermiş ama yazık günah yani sonuçta emek yani kolay kazanılmıyor. Birincisi bu. İkincisi de abi hemen şöyle göstereyim hiç kesmeden. Şurada mesela bir adam geliyor size. Abi şu ekranı da hiç sevmiyorum ya. Baksana bu ne böyle ya. Gözüm kör oldu anasını satayım. Neyse, ikincisi de abi şurada. Şimdi Seyis'te adamlar şey yapıyor. Abi diyor ben at görevini yapacağım diyor. Bana yardım etsene diyor. Hani okçu görevi olan çölde ya. Neyse bunu da bana yapmışlardı. Ben kendim tecrübe, hatta bu çara yapmışlardı. O zaman 61 levelde. Üstünde kuşak falan vardı. Dolunay vardı. Artı 9 yansıtma falan. Ben öylesine takıyordum zaten. Hani hiçbir şey yapmıyordum. Sadece ticaret yapıyordum. Öylesine takıyordum. Adam dedi abi yardım et falan dedi. Bir won vereceğim falan dedi. Allah Allah dedim. Yani bir won'a gerek yok. Yaparım ben dedim. Hani parasız yaparım dedim. <clears throat> Neyse adamla şey yaptı işte, partiyi kabul ettim. Ulan baktım sürekli biri beni kesiyor. Allah Allah dedim, nasıl hani kim niye böyle kesiyor? Hani ben bir de isimler de kapalı görmüyorum. Şimdi onun grubundan biri birini keserse senin onun derecesi de düşüyor. Senin de derecen düşüyor. O yüzden ben de görmedim. Ulan dedim bu adam ne kesiyor? Anlamıyorum yani. Hemen kaçtım. Manu vardı zaten. Manu'ya binmiştim. Manu ile kaçıyorum böyle. Adam beni bütün köyde takip etti. Artık ulan dedim ne yapıyor oğlum bu adam bana niye bu kadar taktı falan. Neyse geldim. Şehre oturdum. Şehir oturdum diyorum. Köy gardiyanına geldim. Korumalı bölgeye geldim.
Ulan şey bir açımdı. Aha dedim zalim. Ulan ne yaptım ben dedim. Nasıl zalim oldum dedim. Hani mevzuyu ayıkamadım. Ondan sonra araştırdım işte ettim. Yani bu şekilde senin çarını zalim yapıp buradan işte itemlerini düşürüp para alıyor. Hatta ben de uyanış zindanına girmeye çalışıyordum. Hani grup falan yapayım ki adamlar diyor sen dolandırırsın bizi, itemlerimizi falan <laughs> çalarsın diye ama inandıramadık tabii ki de. İkincisi de bu. Yani bir de şu da var. Üçüncüsünü de açıklayayım. Hani bu hani at görevimi yapacağım, yardım edeceğim diyenlere inanmayın. Ya yapacaksa tek bir kişiyle yapın, yardım edin. Başkasını kabul etmeyin. Hani bir won vereceğim falan olayı hikaye zaten. İkincisi bir tane arkadaş 51 ort ya da 49 ort bir zehir satıyor artı 9. Tamam mı? Bu zehri 15 won'a 20 won'a satıyor. Kim bilir kaç kişiyi dolandırdı bilmiyorum. İşte ben de yine bunu karşısına gelmiştim. Adam şey dedi işte dedi 15 won. Allah Allah dedim, 15 won'a 49 ortalama zehir mi olur? Neyse geliyor. Ben dedim tamam göster, 49 ortalama kırık taşlı bir zehir. Adam şimdi sana zehir koyuyor. İşte diyor taş da koyuyor yanına. Şey diyor taşa da para isterim falan gibi bir şeyler diyor. Sonra tamam diyorsun ya önemli değil taş kalsın falan diyorsun. İşte sen ilk başta 15 won'u koyuyorsun, o tabii ki de kabul etmiyor. Daha sonra da şey oluyor işte bir tane daha adam geliyor. O kendisi de o adam. Diyor hadi çabuk kur diyor. Ben alacağım diyor. Şimdi sen o adam almasın diye biraz acele ediyorsun tabii ki de hani hemen kursun abi hemen şak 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 alayım diye. Tam ben böyle şey yaptım. Tam tıkladım böyle alacaktım. Ulan baktım bu ne dedim? Çöp. İşte bu da bir dolandırıcılık taktiği. Düşünsene adam bundan belki kaç kişiyi dolandırdı. Bir de bu anlık olan bir şey. Onun için yani buna da dikkat edin. Ya bu arada harbiden çok kötü ya şu yani şey. Bu arada elimdeki şekildir, satılıktır. Yani bu şekline göre öyle takılan bir şey. Ama yani şeklim şüklüm olsun diyorsanız ama gerçekten güzel parlıyor. Üçüncüsü de buydu. Onun dışında başka ne var? Başka ne söyleyebilirim? Bir de şey var tabii basit taktikler mesela pet satıyor. Adam diyor tip 6 diyor. Açıyorsun bir bakıyorsun tip 1 çıkıyor. Öyle de kazıklayanlar var. Yani çok kazıklayan var bakıldığı zaman. Ya da mesela adam çar kasacağım diyor. Sen diyor ilk önden parayı ver diyor. Adam parayı veriyorsun. Adam seni kasmıyor. Hani bunlara dikkat edin. Mesela saatlik kasabilirsiniz. İşte level başında anlaşabilirsiniz. Hadi güvence item verebilirsiniz ama kolay kolay güvenmeyin. İşte element atanlar oluyor mesela. Onlar da bazıları dolandırıcı çıkıyor. Ver diyor element atacağım diyor sana güvence veriyor falan. Daha sonra dandik itemleri kakalayabiliyor.
Yani bunlara da dikkat edin. Dediğim gibi. Ama yani bir sürü dolandırıcılık taktiği var. Bunları aklınızda bulundurursanız, ben bunları hep yaşadığım için söylüyorum. Hani başkaları dolandırılmasın diye. Siz de yani paranız çöpe gitmemiş olur. Yani dikkat edin. Özellikle zehir satana, 59 ortalama zehir satan, 18 won'a ayna satan. Onun dışında başka ne vardı? Şu an hatırlamıyorum, söyledim ama bunlara dikkat edin abi. Eğer dikkat ederseniz eminim ki hani başınıza da kolay kolay bir şey geleceğini düşünmüyorum. Biraz dikkatli olun. Çok acele etmeyin. Hani ayna kitabını özellikle sürekli yazıyor. Hani bıktım artık şu ayna kitabını görmekten. Şu an yazmıyor galiba. Adama diyorsun kardeşim yazma falan diye. Diyor sen getir ben 5 won alayım lan. Kimse onu almıyor zaten. Yere atıyor. Çöp yani. Bir boka yaramayan bir kitap. Kitaplarda canavar avcısından sonra hani para eden bir kitap yok. Talim falan onlar çok para etmiyor. 50 M falan ediyor. 30-40 M. Berserker kitabı da zaten 10 M. Hatta ben talimi 10 M'e falan almıştım. Onlar çok para etmiyor. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Ama bence yine de dikkat edin kendinize. Yani ne olur ne olmaz. Yani bildiğiniz gibi <laughs> dolandırıcı çok. Bu arada Anadolu açılıyor. Artık hani bütün serverlar açılıyor. Onun için artık güzel oldu yani. Mesela meleği yapmak isteyenler artık meleği içeri kasabilecek. Onun dışında şimdilik bu kadar. Umarım siz de dolandırılmazsınız. Sonuçta oyunda olsa enayi yerine konmak güzel bir şey değil. O yüzden şimdilik bu kadar diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.